Hoşuma Giden Şeyler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Kamera sakin ol bebeğim. Nasılsınız öncelikle, iyi misiniz? Bugün çok iyi modeller açacağız. Gerçekten çok iyi modeller açacağız. Parola bir altmış dörtte herkesin tanıdığı diyebiliriz. Ahmet diye bir arkadaşımız var, bir kardeşimiz. Ondan aldığımız modelleri açacağız. Geldi birkaç gün önce elime ulaştı. Ee, ayrıca on, bugün de yine yayın yaptı arkadaşımız. Facebook'tan yayın yapıyor arkadaşlar. E, Diecast Market Türkiye diye bir sayfası var. Hatta Ankara'da showroom'u var, dükkanı açtılar. Hayırlı olsun yeniden diyelim. Alta da linkini bırakacağım. Gidip bakarsanız eğer ki haftalık yayınlarına, Ankara'da olan arkadaşlar giderse, uğrarsa inşallah. Şimdi yeni açtılar. E, kurulmaya çalışıyorlar. İnşallah yakın zamanda kurulacaklardır da arkadaşlar. Destekli olursanız sevinirim. Yeni yeni tanışıyoruz. E, şu anlık güvenilir bir arkadaş. Hani şu anlık değil de hep güvenilir bir arkadaş olduğuna inanıyorum. Sağ olsun, güzel modeller uygun fiyata veriyor. Gerçekten piyasaya göre iyi. O da tabii piyasaya zam gelince o da kendince piyasaya göre zam yapmak zorunda kalıyor yani. Neyse, bunlar ince konular, çok uzatmayalım. Videoya başlamadan önce kanala abone olup videoyu beğenip yorum yapıp paylaşmayı unutmayın. Aşağıdan da Discord'a, Instagram'a gelebilirsiniz arkadaşlar. Yine dediğim gibi Diecast Market Türkiye'de gelebilirsiniz. Reklam almış gibi olduk ama reklam almadık arkadaşlar. Onlar da biraz büyüsün, belki ileride reklam verirler. Şöyle gelelim. Bak. Ayrıca Ahmet şaka yapıyorum yani. <laughs> Arkadaşlar bunu ben açtım önden. Ne olur ne olmaz diye. Burada mükemmel modeller var. Ve gerçekten çok iyi paketlemiş kardeşimiz sağ olsun. Şöyle e, bir hediyesi var. Hemen şöyle bir hediyesini önce bir açalım. Şu pat patı böyle koyalım dostlarım. İlk hediyesi şöyle. Söylemiş yayında da. Ee, nasıl diyeyim size? Gel. Bir anahtarlık. Evet bebeğim. Yine bugün de bir yayın oldu. Gece şu an saat iki falan. O yayından çıktık. Bir destek olmaya çalıştık elimizden geldiği kadar. Ee, yayından çıktık. Dedim bir de gelen modellerin videosunu çekeyim. Şöyle gayet güzel görüyorsunuz. Vitesli bir anahtarlık göndermiş sağ olsun. Açmadım da hiç yani. Şöyle bir açayım bakayım. Arkadaşlar bunu dediğim gibi arabamın anahtarlığı yapacağım. Evet. Ha, şuradan da şey var. Şöyle bakalım bir. Zorlası. Oo, aa. Bakın vites de atıyor ha.
Çok iyi be. Bizde R yok. Biz o yüzden şöyle hemen dostlar beşte devam edelim. <laughs> Ulan ne atarlı olduk. Bu nedir ya Allah ya. Neyse arkadaşlar, çok teşekkürler hediyesi için. Bir de vites de atıyormuş. Vallahi çok iyi oldu ya bu. Kardeşimizden bir hatıra oldu. Hemen şöyle saralım bir daha. Arabanın anahtarını götüreyim de. Arabanın anahtarlığına takalım. Dediğim gibi yeniden söylüyorum. Lütfen kanala abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. Katıldan destek olmak isteyen arkadaşlar olursa da katıldan da destek olursanız sevinirim. Ve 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 ilk modelimize şöyle gelelim. Bir adet mini G T. Bildiğiniz üzere segment büyüttük dostlar. Şöyle güzel bir e, Chevrolet Corvette C sekiz R aldık dostlar. Mezattan düştü bu da bize. Yine dediğim gibi uyguna düştü. Şöyle Corvette Racing iki bin yirmi iki yüz elli üç numara İMSA. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle yine göstereyim. Şu arkadaki arkadaşları da bir önceki videoda açmıştım. Bir önceki videoya gidebilirsiniz. Alta linki bırakabilirim, bırakmayabilirim. Bir önceki videodan da şu güzelliği izleyebilirsiniz. Tabi bunu izledikten sonra hemen şöyle gösteriyorum. Lan kamera sakin ol. Ve hemen paketimizi açalım. Şöyle. Şöyle yapıyoruz bebeğim. Çok iyi model ya. Bu oğlum bunu çok sevdi. Yani daha dört aylık bir oğlum var bildiğiniz üzere. Benim paşam bunu sevdi. Ondan bundan bir baktı maktı, böyle bir dokundu mokandı. Bir hoşlandık. Bayağı ağır. Kütleli bir model. Corvette zaten severiz bilirsiniz. E, sarı kırmızı arkadaşlar <laughs> bir Beşiktaşlı olarak. <laughs> Sadece kırmızılıkla şeyde var gerçi dostlarım. Hani dikiz aynaları kırmızı. Bir de spoiler'ın şu ucu noktaları kırmızı. Geri kalan sarı. Ama şuna bak baba, bu nedir ya? Eyvah eyvah. Bakın şöyle far detaylarını görüyorsunuz. Amerikanya bayrağı. Eyvah eyvah eyvah. Şurada bir Corvette yazısı. Corvette amblemi. Konuşamıyorum. Abi çok tatlısın sen ya. Şöyle bakın plexi yine arkadaşlar her şey. Şurada görüyorsunuz. Dikiz aynaları. Evet, sert plexiden şey plex, sert plastikten arkadaşlar. Bir an nutkum tutuldu beyler. Ne yapayım? Öf. Şunlara bak ya. Şu jantların güzelliğine bak. Tekerlerin klasına bakar mısınız ya?
Eyvah eyvah ya. Hava çıkışları. seksen üç yazısı. Yine üç e, yazısı. Konuşamıyorum lan. Mobil bir yazısı var. Dekal arkadaşlar. Bir de saatle geç oldu ya. Sirius yazısı yine aynı şekilde spoiler'da yazısı mevcut. Neyse hemen şey, şey yapmayalım. Hızlı hızlı. Stop detaylarda yine aynı şekilde mevcut. Çift çıkış sağlı sollu egzozlarımız mevcut. Yine dediğim gibi kendine has jant yapısı, marşmiyerler. Abi çok tatlısın ve yakışıklısın. Çok uzatmadan hemen bir sonraki reise geçelim beyler. Hemen odaklayalım. Ve bir sonraki modelim. Şöyle bu B M W'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Gel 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 gel. gel. Ee, sıfır paket. Hadi bakalım inşallah. Güzel bir B M W'miz çıkacak. Hemen bir yudum su içelim. Şöyle dursun. B M W M dört. Arkadaşlar. Şöyle açalım. Hemen bakın yayında. Pıst. İnşallah başka yine böyle paket açılışları yapacağız. Hayri abiyle de beraber yapacağız. O da çok güzel modeller aldı. Onunla beraber de paket açılışı yapacağız. Bu hafta onunla da bir paket açılışı yapıp atabiliriz arkadaşlar. Gerçi bu videoyu ben salı günü yayınlayacağım. Dediğim gibi geç pardon çarşamba günü yayınlayacağım. Şimdi gece on ikiye geçti. Pazartesi oldu. Evet arkadaşlar, B M W M dört Competition Toronto Red Metallic. Şöyle bakın. Gösteriyorum. Şöyle arkasını. Üf, yakıyor be. Bakalım bir. beş yüz altmış altı numaralı modelimiz arkadaşlar. Hemen şöyle şöyle açma işleri çok keyifli ya. Öf. Öf be. Şimdi şey de yapıyorum arkadaşlar. Bir kitaplık yapıyorum. Kitaplığın üstü komple boş olacak. Oraya garajları yapacağım. Garajların çıktıları hazır. Fotoblokları alacağım. E, fotobloklarla yapıştırıp yine yayın, bununla video çekeceğim inşallah. Onları da kanalda yayınlayacağım. Garajı da aynı şekilde yayınlayacağım. Eyvah eyvah. Öf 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 öf. Ne diyorsun B M W M dört? Şaka mısın sen? Şaka mı ya? <laughs> Of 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 of. Sakin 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 sakin. Evet dostlar. Bu B M W bir başka ya. Hayır abi buna var ya hasta olacak ha. O kadar diyeyim ben size arkadaşlar. Kırmızı. Abi jantlara baksana ya.
Jantlar şaka mı ya? Bakalım bir. Bir çıtır takılıyor gibi, o normal olur o. Arkası kaymak. Önünde bir çıtır takılma var. Olur olur, sıfır paket açıyoruz. Böyle şeyler olabilir. Normal. Dikiz aynaları yine bu da sert plastikten arkadaşlar. Üst tavanımız kırmızı. Arkada yine şöyle bakıyorsunuz güneşlik mevcut. Şöyle gelelim, kendine has klas jantlarımız mevcut. Hemen ön tarafa gelelim. B M W amblemi, ızgarası, of. Şöyle bakalım bir var mı, bir şey yok. Hafif simli gibi model. Çok hafif arkadaşlar. Toz mozdur. Ama hissiyat harika dostlarım ya. Öf ya, sen neymişsin be abi. Şöyle gösteriyorum dostlarım. Izgaralığını yine gösteriyorum. Yine far detaylarını gösteriyorum. Direksiyonumuz solda tabii ki de. Şöyle kapı kolu detayları olsun. Ha, toz toz, hep toz. Bir şey yokmuş. Hepsi toz. Şöyle bakın. Eyvah eyvah eyvah. Çift çıkış, sağlı sollu çift çıkış egzozlar mevcut. B M W amblemi. Bakın. Şöyle göstereyim. B M W amblemi yine stoplar. E, plakalıkta B M W yazısı. Abi sen çok güzelsin ya. Bakın bunlara bu kadar yükseldik ya. Bak neler geliyor dostlar, neler geliyor. İnanılır gibi şeyler gelmiyor ya. Çok iyi modeller Hayri abiye de geliyor. Bana da inşallah bir, biraz bir model gelecek. Öf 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 öf. İşte arkadaşlar, biz böyle devam etmemizi isterseniz lütfen beğenip yorum yapıp paylaşmayı da unutmayın. Biz daha keyifli, daha şekil, e, istekli şekilde devam ediyoruz. Biliyorsunuz zaten buralardan çok bir gelir güdür yok. Hep keyiflik zaten bu işler. Zaten alıyoruz, ediyoruz, bir şekilde temin ediyoruz kendimiz için. En azından bir de böyle paylaşıyoruz. Bir kitlemiz oluşuyor. Muhabbet, sohbet oluyor. Özellikle yorum yapmanızı çok istiyorum. Son zamanlarda sabit insanlar yorum yapıyor. E, yorumlar bayağı az geliyor arkadaşlar. Lütfen yorum yaparsanız mutlu oluyorum yani yorumlar gelince. Bir ekstra bir şey yok. Siz bana yorum yaptınız diye YouTube verdiği üç kuruşun iki, iki kuruş daha ekleyip vermiyor dostlar. Elhamdülillah. Bir yudum daha su alayım. Bu çıkaracağım modeller başka bir şey. Şu anda bir model çıkartacağım. Ve ondan sonra daha bir model çıkaracağım ki düşünün yani şimdi çıksın. Diyeceksin ki ulan bunun üstüne acaba yani diyeceğiniz. Her şey sıfır bizde beyler. Kaido geliyor, Kaido geliyor, Kaido. Yar el ey yavrum ey, yarın yola çıkıyor yarın. Eyvah eyvah. Gel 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 açıl. Sakin ol, diğeriyle karışma. Ha. Evet arkadaşlar. Şöyle yapalım mı? Ne dersiniz? Artık Inno'ya geçme zamanı gelmedi mi? He? Artık bir Inno altmış dört yapma zamanı gelmedi mi dostlar? Bakalım neymiş bu?
Spoon Honda Civic beyler. Inno altmış dört harika. Sıfır gıcır çerez. Şimdi beraber açacağız. Daha ilk defa arkadaşlar. Şöyle hemen şunu şuradan açalım. Yani bu gidişte bana bir hafta lazım olacak gibi duruyor. Ulan açılacak ne nerede? Abi cahil adam bilmez. <laughs> Bir dakika, açamıyorum ki ya. Yırtmak da istemiyorum da. Orayı çok iyi yapıştırmışlar dostlarım. Buradan açalım. Yırtılsın, önemli değil yani. Üf, aman. Şimdi raf işini tam ayarlayayım da ondan sonra bu jelatinlerini de atarız gider. Plexi dahi şey olmasın arkadaşlar. Ne derler ona? Tozlanıp kirlenmesin. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Geliyor. Oo, yakışıklı geliyor, yakışıklı. Şöyle Honda Civic'imizi şöyle koyalım. Şöyle bakın dostlar, pleximizi açacağız. F, F, yes you moment. Şöyle bismillahirrahmanirrahim. Oo, çok güzel. Çok güzel bu.
Kıymetlimiz.
Evet dostlar, Honda Civic F dokuz Spoon Livery e, Tuned by Toda Racing Japan diye geçiyor. Bunun bir de mavisi gelecek inşallah yakında elime. Şöyle görüyorsunuz, sarı, lacivert ve siyah renklerle bezenmiş. Şöyle göstereyim size hemen. Hemen pardon, önden bir başlayalım önce. Bakın faroları görüyorsunuz, far detaylarını. Eyvah ya, nasıl bakıyorsun sen be? Çirkin ya. Spoon arkadaşlar, görüyorsunuz. Üf. Öf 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 öf. Çok tatlısın sen. Direksiyon nerede baba? Direksiyon sağda. Aa, bu şey e, neydi lan buna, ne diyorlardı? Beynim gitti lan. Eri lan. Ne, ne diyorlardı o metal bu kaplamaya arkadaşlar? Yoruma yazar mısınız? Bu kaplamaya ne deniyordu ya? Var arkadaşlar lütfen. Şöyle görüyorsunuz las tekerleri. Dostlar, jantlar. Altı kol jant var. Fren diskleri, kaliperler. Eyvah eyvah, her şeyimiz var ya. Sinyallerimiz var. E, Prois yazıyor yanlış görmüyorsam. Şimdi gözlüklerim yanımda değil çünkü arkadaşlar. Tekerlerde. Şöyle bakın. Uf. Ay be. Dikizlere gel ya. Bakar mısınız? Detaylara. Şöyle yakından göstereyim mi? Roll barlar. Dediğim gibi direksiyonumuz sağda.
Şurada bir plakamız var. Gel. Yakışıklı ya bak be. Stop detayları. Sen çok fazla güzel değil misin ya? Ne var burada? Kıl mı tüy mü? Hadi lan, nereden uçtun da geldin? Kamerada belli oldu hemen daha. Bakın bir dakika ya.
Şimdi bu nereden bir küfür ederim.
Aman, aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha.
Heh, tamam hallettim dostlarım. İşte görüyorsunuz malzeme bu. Makine bu arkadaşlar. Çok iyi değil misin sen ya? Bakar mısınız şu içinde emniyet kemerleri. Eyvah eyvah ya. Eyvah eyvah ki ne eyvah ya. Beyler imkan varsa affetmeyin derim. Ağır tavsiyedir yani dostlar. Hemen şöyle sizlerle beraber kapatalım. Çok değerli abi bu mini G T gibi bunları böyle ortada bırakamam. Paketleyip geliyorum. Evet geldik dostlar. Ve son canavar, bu çok başka bir şey ya. Oh be. Ve bugünün solisti, az solisti. Bence her şey dostlar. Ne mesela? Mesela ne?
Vay vay vay. Yakışıklı geliyor yakışıklı.
Yakışıklıların yakışıklısı geldi dostlar. Nissan Skyline G T R otuz üç Nismo dört yüz arkadaşlar. Special Edition ha, yanlış anlamayın. Aykünüz mü beyler? <laughs> Oğlum dili mili değiştirdik. Ne olduk ya böyle ya?
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım alnını.
Eyvahlar olsun ya. Şöyle yapalım arkadaşlar. Hemen şuradan dostumuzu çıkaralım. Abi şunun içi bile bir başka ya. Bakar mısın ya? Şöyle dur sen işimiz. Lan. Ve hallederiz. Evet dostlar, açıyorum. Açıyorum, açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, heyecanlandım, açamıyorum. Bu nedir be?
Bakar mısın? Pardon. Bir dakika bakar mısınız? Abi mor. Nismo dört yüz R G T R otuz üç beyler. Sen çok güzel değil misin ya? Direksiyon nerede? Sağda. Farlara gel, farlara be. beş kol jant dostlar, bembeyaz. Şöyle göstereyim size ben modelin krallığını. Yani bunu da anlatacak değilim. Bakacaksınız ve göreceksiniz arkadaşlar. Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Öf be, öf ki ne öf be. Abi bu plexi çok başka ya. Bunlar çok ayrı şeyler ya. Siz çok farklı bir şeysiniz ya. Şu spoiler'a bak. Şu stoplara bakar mısın ya? Senden, senden nasıl buluşamadık bu kadar zaman ya? Vay be, yemin ediyorum biz seninle nasıl buluşamadık bu kadar zaman ya. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Konuşmaya gerek yok yani gerçekten de. Canavarımız burada. Bunun için bile abone olup beğenilip yorum yapılır arkadaşlar. Sadece ve sadece bu model için ha. O kadar diyorum ben size. Sadece bu canavar için bile ben, bana abone olunur. Vallahi billahi. Bana katıldan destek olunur. <laughs> Yani yok, onu istemez, eyvallah. Bana abone olunur ve beğenilir dostlar. Ve aşağıdan da Diecast Metal Türkiye'ye şey Diecast Market Türkiye'ye de gidilir. Bir oraya da bir takip ederseniz onların da mezatlarına katılırsınız arkadaşlar. Mümkün mertebe aldımlarla da şey yapıyorlar çok. Gerçekten Ahmet teşekkür ediyorum böyle bir modeli bana sahiplendirdiğin için ya. Sen nesin maşallah sana ya. Hemen şöyle kapatalım dostlar. Hemen uzatmayalım. Uzatmayalım. Hemen şimdi şuna da koyalım ve koyup koyup geliyorum dostlar. Hemen koyup geliyorum. Evet, geldik dostlar. Şuraya bakar mısınız ya? Burası bir şaheserle doldu. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Lütfen kanala abone olup videoyu beğenip yorum yapıp paylaşmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Instagram'a ve Discord'a gelmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Daha iyi modellerle sizlerle buluşacağız. Bay bay.